Önümüzde Anadolu Üniversitesi'nin 5. ünite ders özeti var ama biz buna sadece bir özet olarak bakmayacağız.
Hayır, hayır, çok daha derinine ineceğiz.
Bugün bir şirketin bütçesini adeta sıfırdan inşa edeceğiz. Neden plan yapmalıyız sorusuyla başlayacağız.
En temelden.
Sonra ilk satış tahmininden son bilançoya kadar her bir tuğlayı tek tek yerine koyacağız. Amacımız konunun mantığını tam olarak kavramak. Yani sınavda ne çıkarsa çıksın hazırlıklı olmanızı sağlamak.
Harika bir yaklaşım. Çünkü bütçeleme hani çoğu zaman sıkıcı rakam tabloları olarak görülür ama aslında değildir.
Değil mi?
Ondan çok daha fazlası. Kesinlikle bir işletmenin geleceğe yönelik stratejik yol haritasıdır. Kaynaklarınızdaki o harika günlük hayat örneklerini de kullanarak bu soyut kavramları biraz ete kemiğe büründüreceğiz.
O zaman başlayalım.
O zaman en temelden, yani kavramların kendisinden başlayalım. Notlar planlama, kontrol ve değerleme gibi yönetim fonksiyonlarına değinerek konuya giriyor. Yani bir işletme sadece bugünü kurtarmakla kalmaz.
Yarını da düşünmek zorunda.
Kesinlikle. İşte bu geleceğe dönük planların paraya çevrilmiş, sayısallaştırılmış hali de bütçenin ta kendisi oluyor.
Tam olarak bu. Notlarda verilen tatil planı örneği bunu çok güzel somutlaştırıyor. Bir tatile çıkmaya karar verdiğinde aslında farkında olmadan bütçeleme yapıyorsun.
Evet, doğru.
Nereye gideceksin? Bu senin stratejik hedefin. Oraya gitmek için ne kadar para ayırabilirsin? Bu kaynakların. Hangi otelde kalacaksın? Hangi aktiviteleri yapacaksın? Bu da kaynaklarını nasıl dağıtacağının planı. İşletmelerin yaptığı da bundan pek farklı değil, sadece ölçek daha büyük.
Peki bütçe bu planın kendisi ise bütçeleme ne anlama geliyor? Arada nasıl bir fark var?
Şöyle ki bütçe o tatil planının yazılı olduğu kağıt parçası. Yani sonuç. Bütçeleme ise o kağıdı doldurmak için yaptığın tüm araştırma, tartışma ve karar verme süreci.
Anladım. Sürecin kendisi.
Evet, gelecek dönemdeki gelirleri ve giderleri tahmin etme, bunları bir araya getirme aktivitesinin tamamına bütçeleme diyoruz. Ve en önemlisi bu tek başına yapılan bir iş değil. Strateji, pazarlama, üretim hepsi bu sürecin içinde olmalı ki ortaya anlamlı bir bütün çıksın.
Yani bütçe bir sonuç, bütçeleme ise o sonuca giden yol. Peki bir yönetici neden bu kadar zahmetli bir yola girsin? Neden bir bütçeye ihtiyaç duyalım? Notlarda bunun faydaları uzun bir liste halinde sıralanmış.
Evet, o liste ilk bakışta biraz uzun görünebilir ama aslında hepsini üç ana başlık altında toplayabiliriz. Öngörü, koordinasyon ve kontrol.
Öngörü, koordinasyon, kontrol.
Aynen. Geleceği görmek, herkesin aynı hedefe yürümesini sağlamak ve yolunda gidip gitmediğini denetlemek.
Bu harika bir gruplama. O zaman listedeki maddeleri bu üç başlık altında inceleyelim. Mesela güvenilir bir analitik araçtır ve performansı öngörür maddeleri sanırım öngörü grubuna giriyor.
Tam olarak.
Yola çıkmadan sonunu görmemizi sağlıyor.
Tam olarak.
Fırsat ve tehditlere karşı erken uyarıdır ve geçmiş performansı değerlendirir maddeleri de öyle. Geçmişten ders alıp gelecekteki riskleri sezerek daha sağlam bir öngörüde bulunmanı sağlıyor.
Peki koordinasyon başlığı sanırım kaynak dağıtımına yardımcı olur, yıllık faaliyetleri planlar ve en önemlisi koordinasyonu ve uyumu sağlar maddeleri buraya oturuyor.
Evet, işte notlardaki orkestra örneği tam da bu noktada devreye giriyor.
Evet, o çok iyi bir örnek. Bir orkestrada her müzisyenin önünde kendi notası vardır. Bu onların kendi faaliyet planı.
Ama hepsi şefin önündeki ana partisyona yani ana bütçeye uymazsa ortaya bir gürültü çıkar, müzik değil.
Hı hı.
Bütçe, tüm departmanların uyum içinde çalmasını sağlayan o ana partisyondur. Bölüm yöneticileri arasında iletişimi güçlendirir maddesi de bu uyumun bir parçası tabii.
Geriye kontrol başlığı kalıyor o zaman. Gerçek performansı kontrol eder, sapmalarda uyarı verir ve faaliyetleri kontrol etmeni sağlar maddeleri de bu işe yarıyor anladığım kadarıyla.
Bir alarm sistemi gibi.
Evet, planladığın yoldan çıktığında seni uyaran bir alarm sistemi.
Aynen öyle. Ve bu kontrol mekanizması yöneticileri motive eder maddesiyle de birleşiyor. Çünkü hedefler net, ölçüm şeffaf olduğunda başarı da başarısızlık da somutlaşır. Bu da yöneticiler için bir teşvik unsuru olabilir. Gördüğün gibi o 12 madde aslında planlama, koordinasyon ve kontrol döngüsünün parçaları.
Bu şekilde gruplayınca çok daha akılda kalıcı oldu. Peki bu kadar güçlü bir aracın işe yaraması için ne gerekiyor? Yani iyi bir bütçeyle çekmecede tozlanan bir bütçe arasındaki fark ne? Sanırım burada amaç uyumu ve başarı faktörleri devreye giriyor.
En kritik nokta bu. Amaç uyumu, piramidin en tepesindeki genel müdürün hedefiyle üretim bandındaki işçinin çabasının aynı yöne bakması demek. Herkesin aynı gemide olduğunu ve aynı yöne kürek çektiğini hissetmesi. Notlarda bunun 10 adımlık bir döngü olduğu anlatılıyor. Her şey şirketin misyonuyla başlıyor, stratejiye, oradan da yıllık bütçeye iniyor, sonra sonuçlar ölçülüyor ve bu ölçüm bir sonraki yılın stratejisini besliyor. Sürekli bir öğrenme döngüsü yani.
Peki bu döngünün sağlıklı işlemesi neye bağlı? Notlarda 4 ana faktör sayılmış. İlki katılımcı bir yaklaşım. Ama büyük bir şirkette bu nasıl mümkün olabilir? Yani herkesin fikri alınırsa o bütçe nasıl hazırlanır, işin içinden çıkılır mı?
Harika bir soru. Katılımcılık, herkes her karara karışsın demek değil. Her birim yöneticisinin kendi sorumluluk alanıyla ilgili hedeflerin belirlenmesine dahil olması demek.
Anladım.
Satış müdürü kendi satış hedefini belirleme sürecine katılmazsa o hedefe inanmaz ve sahiplenmez. Notlardaki arkadaşlarla tatil planı örneği gibi. Tek bir kişinin şuraya gidiyoruz, bu kadar harcayacağız demesi yerine herkesin fikrinin alındığı bir plan her zaman daha çok motive eder.
Anladım. Diğer faktörler daha net gibi. Üst yönetimin desteği olmadan hiçbir sistem yürümez, gerçekçi hedefler konulmazsa motivasyon düşer ve bütçe anlaşılabilir olmazsa kimse ne yapacağını bilmez. Peki başarısızlık nedenleri neler?
Genellikle bu faktörlerin tam tersi. Yöneticilerin sistemi tanımaması, destek vermemesi veya süreci tamamen bir angarya olarak görmesi. İşte tam bu noktada sınavda karşına çıkabilecek klasik bir neden-sonuç sorusu var.
Evet, geldik ilk dikkat sınav sorusu uyarısına. Burası çok önemli.
Kesinlikle.
Soru şu. Aşağıdakilerden hangisi işletme yöneticisinin bütçe çalışmalarını zaman kaybı olarak görmesinin bir sonucudur?
Cevap çok net. Bütçeleme sürecinin başarısız olması. Bu sistemin neden çöktüğünün en temel göstergesi.
Tamamdır, bu not edildi. Şimdi de bütçe türlerine gelelim. Notlarda bir sürü sınıflandırma var. Konularına göre, amaçlarına göre, yapılarına göre. Açıkçası biraz kafa karıştırıcı. Neden bu kadar çok farklı tür var?
Çok yerinde bir soru. Bunu bir alet çantası gibi düşün. Çantanda sadece alet diye bir şey yoktur. Çekiç, tornavida, pense vardır. Her birini farklı bir işin kullanırsın.
Bütçe türleri de böyledir. Tek seferlik bir reklam kampanyası için proje bütçesi kullanırsın. Ama şirketin aylık rutin giderleri için dönem bütçesi yaparsın. Bu sınıflandırmalar doğru iş için doğru aleti seçmene yardımcı olur.
Bu alet çantası benzetmesi konuyu aydınlattı. Sınav için bu ayrımları bilmek önemli anlaşılan. Nitekim notlarda hemen bir uyarı var. Amaçlarına göre bütçe türü hangisidir gibi bir soru gelirse.
Cevap faaliyet bütçeleri olmalı. Bu sınıflandırmayı bilmek gerekecek.
Peki.
Özellikle yeni yaklaşımları bilmek de çok önemli. Mesela sıfır tabanlı bütçeleme. Bu yaklaşım geleneksel bütçelemeyi tamamen tersine çeviriyor.
Evet, bu bana da ilginç geldi. Her şeye sıfırdan başlamak. Büyük bir şirket için bu inanılmaz verimsiz bir süreç gibi durmuyor mu? Her yıl her bir ataşın maliyetini baştan mı gerekçelendirecekler?
Pratikte tabii ki o kadar değil. Ama mantığı şu. Geleneksel bütçede genelde geçen yıl 100 harcadık, bu yılda enflasyon kadar ekleyip 110 olsun denir. Sıfır tabanlı bütçeleme ise, bir dakika, o 100'e gerçekten ihtiyacımız var mıydı? Belki bu yıl 80 ile de yapabiliriz diye sorar.
Anladım. Geçmişin alışkanlıklarını sorgulatıyor.
Aynen. Notlardaki haftalık alışveriş listesi örneği harika. Geçen haftanın listesini kopyalamak yerine buzdolabına bakıp gerçekten neye ihtiyacın olduğunu düşünerek boş bir kağıda yeniden liste yapmak gibidir. Tembelliği engeller.
Ve bu da potansiyel bir sınav sorusu, notlar uyarıyor. Geçmiş yıl ödeneklerine bağımlılığı ortadan kaldırmayı amaçlayan bütçeleme yaklaşımı hangisidir diye sorulursa,
Cevap sıfır tabanlı bütçeleme olacak.
diğer yaklaşımlarda faaliyet tabanlı ve kaizen bütçeleme olarak belirtilmiş.
Aynen. Şimdi de tüm bu parçaları birleştiren ana bütçeye ve onun akışına gelelim. Burası sistemin kalbi.
Evet, bir akış şeması gibi anlatılmış, stratejik amaçlardan başlıyor ve en son finansal tablolara ulaşıyor. Bu akışta en kritik, yani her şeyin başladığı nokta neresi?
Dördüncü adım, satış bütçesi. Bu tüm bütçeleme sürecinin temel taşı, ilk dominosu.
İlk domino.
Çünkü ne kadar satacağını tahmin edemezsen, ne kadar üreteceğini, ne kadar ham madde alacağını, kaç işçi çalıştıracağını da planlayamazsın. Satış tahminin yanlışsa tüm bütçe binası temelinden sarsılır.
Satış bütçesinden sonra domino taşları sırayla devriliyor. Üretim, ham madde, işçilik, genel üretim maliyetleri, bunlar operasyonel planlar. Sonra da finansal çıktılar geliyor. Proforma yani tahmini gelir tablosu, nakit bütçesi ve bilanço.
İşte bu ayrım çok önemli ve sınavda kesin sorulur. Bütçenin ilk kısmına faaliyet bütçeleri diyoruz. Yani işin mutfağı.
Mutfak.
İkinci kısmına, yani bu üç ana tabloya da finansal bütçeler diyoruz, yani vitrin.
Anladım, mutfak ve vitrin.
Notlarda bu konuda iki tane peş peşe uyarı var. Hangisi finansal bütçedir diye sorarlarsa cevap proforma gelir tablosu veya proforma nakit bütçesi gibi seçenekler olacak.
Notlardaki film yapım süreci örneği bu akışı zihinde canlandırmak için çok faydalı. Gişe beklentisi yani satış bütçesi belirleniyor. Bu da kaç sahne çekileceğini, kaç oyuncu tutulacağını ve pazarlama bütçesini belirliyor. Sonunda da filmin kâr edip etmeyeceği ortaya çıkıyor.
Harika bir özet. Şimdi o faaliyet bütçelerinin detaylarına, yani işin mutfağına daha yakından bakalım.
Her şeyin başı olan satış bütçesiyle başlayalım.
Tamamdır. Bu bütçeyi hazırlarken pazar payı, rekabet gibi birçok faktör dikkate alınıyor. Sınav mantığıyla düşünürsek, satış bütçesi hazırlanırken hangisi dikkate alınmaz gibi bir ters soru gelebilir.
Evet.
Notlarda da böyle bir soru var. Cevap, direkt işçilik maliyetleri. Çünkü işçilik satıştan sonra gelen bir aşama.
Kesinlikle. Formülü de çok basit. Toplam satış tutarı eşittir tahmini satış miktarı çarpı satış fiyatı. Notlarda bir soru daha var. Satış geliri unsuru hangisidir? Cevap fiyat ya da miktar olabilir. Formülü bilen için çok kolay bir soru.
Satış hedefimiz belli. Şimdi sıra üretim bütçesinde, yani o kadar ürünü satmak için kaç tane üretmemiz lazım? Buradaki formül de çok mantıklı. Üretim miktarı eşittir satış miktarı artı dönem sonu istenen stok eksi dönem başı mevcut stok.
Hı hı.
Yani satacaklarına bir de olur da lazım olur diye kenarda tutmak istediklerini ekliyorsun. Zaten elinde olanları da düşüyorsun.
Şimdi bu üretimi yapmak için neye ihtiyacımız var ona bakacağız. Direkt ilk madde ve malzeme yani DMM bütçesi. Ne kadar ham madde almalıyız? Tatil planından pastane örneğine geçelim.
Evet.
1000 adet pasta üretmek için ne kadar un, şeker, çikolata gerektiğini hesaplamak gibi. Formülü de kullanılacak ham madde miktarı, üretim miktarı çarpı birim başına ham madde miktarı.
Ham madde tamam, sırada o pastayı yapacak usta var. Direkt işçilik, din bütçesi. Yani üretim için kaç saatlik işçilik ve bunun maliyeti ne olacak? Notlar burada bir ayrıma dikkat çekiyor.
Evet, önemli bir nokta.
Hangisi direkt işçilik maliyetidir sorusunun cevabı, üretici işçiliklere ilişkin normal çalışma ücreti. Yani doğrudan o pastayı yapan ustanın maaşı, pazarlama müdürününki değil.
Ve burada bir de hesaplama sorusu var. Sınavda basit ama dikkat gerektiren bir soru gelebilir. Notlardaki örnekte diyor ki, üretim miktarı 600 adet, mamul başına işçilik süresi yarım saat, toplam işçilik saati nedir?
600 çarpı 0,5.
Aynen, cevap basitçe 300 saat. Bu tür temel çarpma işlemlerine hazırlıklı olmak lazım.
Geldik genel üretim maliyetleri, yani GÜM bütçesine. Bunlar da üretimle ilgili ama direkt ham madde veya işçilik olmayan maliyetler. Pastane örneğinden gidersek fırının yaktığı elektrik gibi. Üretim arttıkça artar, yani değişken.
Doğru.
Bir de dükkanın kirası var. Pasta yapsan da yapmasan da ödersin, yani sabit. Toplam GÜM de bu ikisinin toplamı.
Tüm üretim maliyetlerini ayrı ayrı planladık. Şimdi bunları birleştirip sattığımız ürünlerin maliyetini bulma zamanı. Satılan mamullerin maliyeti, SMMR bütçesi. Bu biraz zincirleme bir hesaplama.
Evet, notlardaki mantık akışı çok açıklayıcı. Şöyle özetleyebilir miyim? Aldığın ham madde, işçilik ve GÜM mü topluyorsun. Bu senin toplam üretim maliyetin oluyor.
Evet.
Depodaki yarı mamulleri de hesaba katınca üretilen mamullerin maliyetini buluyorsun. Yani o dönemde tamamladığın ürünlerin maliyetini. Son olarak depodaki hazır mamulleri de hesaba katınca en sonunda satılan mamullerin maliyetine ulaşıyorsun.
Mükemmel özetledin. Faaliyet bütçelerinin sonuncusu ise dönem giderleri bütçesi. Bunlar üretimle hiç ilgisi olmayan giderler. Pazarlama, satış ve genel yönetim.
Hı hı.
Pastanenin Instagram reklamı pazarlama gideridir. Muhasebeciye ödenen ücret genel yönetim gideridir. Sınav sorusu da buradan gelebilir. Hangisi dönem gideri bütçesidir? Cevap, genel yönetim giderleri.
Böylece işin mutfağını yani faaliyet bütçelerini tamamladık. Şimdi bu mutfakta pişen yemeği vitrine koyma zamanı. Finansal bütçeler.
Aynen öyle. İlk olarak proforma nakit akış bütçesi. En hayati soruyu cevaplar, kasada para var mı?
En önemlisi.
Tüm bu satışları ve harcamaları planladık ama tahsilatlar ve ödemeler aynı anda olmuyor. Bu bütçe nakit giriş ve çıkışlarını dengeleyip ay sonunda borçları ödeyecek paramız olup olmayacağını gösterir. Hangisi nakit girişidir sorusunun cevabı notlarda verilmiş. Müşteriden çek tahsilatının yapılması, yani kasaya giren sıcak para.
İkinci vitrin raporu, proforma gelir tablosu. Bu da kar mı ettik, zarar mı sorusunu cevaplıyor. Satış gelirlerinden sattığımız ürünlerin maliyetini ve dönem giderlerini düşünce geriye kar kalıyor mu ona bakıyoruz.
Ve geldik büyük finale. Proforma bilanço. Bütçeleme sürecinin nihai çıktısı şirketin o dönem sonundaki anlık finansal fotoğrafı.
Anlık fotoğraf.
Evet, o an itibarıyla ne kadar varlığın var, yani kasa, binalar, stoklar, ne kadar borcun var ve sana kalan net değerin, yani öz kaynakların ne kadar, tüm önceki bütçelerden gelen veriler burada son şeklini alır.
Böylece satış tahminiyle başlayan o uzun yolculuk, şirketin gelecekteki finansal durumunu gösteren bir bilançoyla tamamlanmış oluyor. Notların sonunda da belirtildiği gibi planlama, bütçe ve kontrol gerçekten de birbirinden ayrılmaz bir bütünmüş.
Kesinlikle. Ve unutmamak lazım, bütçe sadece rakamlardan oluşan statik bir belge değil. Yöneticinin stratejisini eyleme dökme, belirsizliklerle dolu bir denizde rotasını belirleme ve gemisini hedefe ulaştırma aracıdır. Doğru kullanılırsa en güçlü yönetim silahlarından biridir.
Tüm bu detaylı incelemenin ardından sana son bir düşünce sorusu bırakalım. Bu ders notu sana bütçenin nasıl yapıldığını adım adım gösterdi. Peki sence bugünün hızla değişen ve belirsizlikle dolu ekonomisinde bu kadar detaylı ve bir yıl öncesinden yapılan statik planlar hala en etkili yöntem mi? Yoksa bu detaylı bütçeler işletmeleri ani fırsatlara veya tehditlere karşı çevik olmaktan alıkoyan prangalar haline mi geliyor? Bu sorunun cevabı belki de bir sonraki dersin konusu olur. Çalışmalarında